Merhaba arkadaşlar, Özgül'ün Şirin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kıymalı rulo patates. Malzemeleri veriyorum. üç adet orta boy patates, bir buçuk su bardağı rendelenmiş kaşar peyniri, bir tutam maydanoz, iki adet yumurta, bir çay kaşığı tuz, karabiber. Kıymalı harcı için iki yemek kaşığı sıvı yağ, dört yüz gram kıyma, bir adet soğan, bir adet yeşil biber, bir adet kırmızı biber, bir adet domates, bir yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı sıcak su, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı karabiber, üzeri için kaşar peyniri. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle patatesimizi, üç orta boy patatesimizi rendemizin, rendemizin iri tarafından rendeleyip suyunu aldıktan sonra başka bir kaba koyuyoruz. Malzemeleri birleştirmek için. Suyu, suyunu aldığımız patateslerin içerisine iki adet yumurtamızı, bir buçuk su bardağına yakın kaşarımızı, bir tutam maydanozumuzu, tuz ve karabiberimizi ekleyerek yoğuruyoruz. Hazırladığımız karışımı tepsimize alarak ince bir tabaka halinde iyice seriyoruz. Bütün malzemeyi tepsimize serdikten sonra yaklaşık yüz seksen derece fırınımızda altı üstü kızarana kadar yaklaşık on dakika pişireceğiz. Patatesimizi fırına verdik. Şimdi kıymalı harcımızı yapıyoruz. Malzemeleri koyuyorum. iki yemek kaşığı sıvı yağımızı, ardından soğanlarımızı ve biberlerimizi koyuyoruz. Bunları güzel bir şekilde kavuruyoruz. Ardından dört yüz gram kıymamızı ekliyoruz. Kıymamızı güzel bir şekilde kavurduktan sonra bir yemek kaşığı biber salçamızı ekleyerek bununla da aynı şekilde kavuruyoruz.
Ardından domateslerimizi, tuz, karabiber, kırmızı biberimizi ekliyoruz. Bunlarla da güzel karıştırıyoruz. Kavuruyoruz. Ardından suyumuzu ekleyeceğiz. Domateslerimizi de kavurduktan sonra içerisine sıcak suyumuzu ilave ediyoruz. Karıştırdıktan sonra içerisindeki sebzelerin pişmesini bekleyeceğiz. Kapağını kapatıp sebzelerin pişmesini bekliyoruz. Yaklaşık on dakika on beş dakika arası pişmiş olan patatesimizi şimdi hazırladığımız harcımızı içerisine yediriyoruz. Bütün harcı içerisine yediriyoruz. Bütün harcı patatesli karışımımızın üzerine yedirdikten sonra ben uzun şekilde katlamayı tercih ediyorum. Daha ince, daha güzel bir görüntü oluşmuş oluyor. Siz uzun diğer taraftan da yapabilirsiniz. Daha kalın bir görüntü olmuş olabiliyor. Pişirme kağıdı da bu şekilde yaparsanız sizin için daha kolay olur. Bu şekilde rulo yaptıktan sonra üzerine kaşar peynirimizi koyup fırında üzeri kızarana kadar fırına bırakacağız. Fırından çıkarttığımız rulomuzu keserek böyle bir görüntü elde edebilirsiniz. Nefis bir tarif. Herkese tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Evde kalın, benimle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.